Herkese merhaba dostlar, ben Emrah. Bugün karşınızda en çok beklediğiniz video ile beraberim. Ee, başlıktan da anladığınız üzere çekiliş sonuçlarını açıklıyoruz. Şimdi çekilişi canlı yayın olarak soranlar oldu. Benim bağlantım o kadar süper uber olmadığı için canlı yayın yapamadım. Fakat e, çekilişi zaten kazanan arkadaşlar aranızdan arkadaşlar. Ve e, bana ödülleri geldiğindeki ödüller on gün içinde herkese burada listede ismi olan talihlilerin hepsine gönderilecek. Bana fotoğraf bilgi, fotoğrafla beraber gönderirlerse videoların içine yer yer bu fotoğrafları koyacağım arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yani inanılmaz bir katılım oldu. Ben bu kadar beklemiyordum işin açık yönü. Benim için de çok büyük sürpriz oldu. Kanalımız için çok güzel bir gelişme oldu. Çekilişlerimiz devam edecek. Ben bu işi çok sevdim. Yani hediye dağıtma işi gayet hoşuma gitti. Ve çekilişlerimiz devam edecek. Sizlere hediyeler vermeye devam edeceğiz. İkinci olarak herkesin yeni yılını kutlarım. Unutmadan bunu da söyleyeyim ve merakla beklediğiniz çekiliş sonuçlarına gelelim hemen. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ödülleri arttırdığımı söyledim. Fakat ekstradan vereceğim o beş hediyeyi ayrıyetten bir videoyla duyuracağım. Şimdi ilk etapta duyurduğumuz on hediyeyi dağıtacağız bu videoda. Evet, hazırsanız girelim ufaktan, değil mi? Fazla da germeye gerek yok kimseyi. Şimdi öncelikle tişört kazanan talihlilerden başlayacağım. Ee, üç tane tişört vereceğiz demiştik ilk videoda. Bu üç talihliyi şimdi sizlere açıklıyorum. Tişört kazanan kanalımızdan tişört kazanan talihliler: bir Murat Hatun Sungur, iki Oyun Moyun, üç Eren Yağmur olarak e, çekilişimizden tişört kazanmaya hak kazandılar. E, ikinci olarak kupa vereceğiz demiştik. üç kişiye kanalımızın logosu olan kupayı vereceğiz demiştik. Bu arkadaşlar bir Yusuf Kıntaş, iki Ömer Can Polat, üç Mert Serbest olarak belirlendi. Çekilişimizden, kuradan çıktılar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ve geldik merakla beklenen büyük ödüllere. Aslında e, hediyenin küçüğü büyüğü olmaz ama hani böyle insanlar bir G T A beş, bir kulaklık falan istiyorlardı. O yüzden onlar biraz daha merak ediliyordu. Evet, e, bizden Gaming Mouse kazanan talihli. Gaming Mouse kazanan talihliyi açıklıyorum. İkbal Karamızrak. Kendisini tebrik ederim. Bir bayan olarak aradan sıyrılıp <laughs> hediyeyi kazandı. Ben de çok şaşırdım. Onca erkeğin içinden bir bayanın çıkması beni ayrıyetten de bir mutlu etti. Kendisine e, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdiden Gaming Mouse'u. Kulaklık kazanan talihlimize geçiyorum. Güzel bir kulaklığımız vardı. Furkan Uslu. Kendisini çok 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 te- tebrik ediyorum. Acayip güzel bir kulaklık. Ben kendim Asus kullanıyorum, Strix, ama vereceğimiz kulaklık da efsane bir kulaklık.
Ve geldik Gaming Keyboard'a. Gaming Keyboard kazanan talihli Mustafa Kurşun. Abi süper. İnanılmaz güzel bir klavye. Acayip tebrik ediyorum seni. Süper bir ödül kazandın. Ve geliyorum merakla beklenen son hediyeye. G T A beş. Evet, G T A beş konusunda tekrar hatırlatayım. Eğer, e, elinizde hangi platform varsa, P C'de mi oynuyorsunuz, PlayStation dörtte mi, üçte mi, Xbox One'da mı, üç yüz altmışta mı? Hiç fark etmez. Kazanan arkadaş bana platformunu da hangi platformda istediğini söylerse oyunu o platformda göndereceğiz. Orijinal ve kutulu o-, olarak gelecek. E, kendisini açıklıyorum. Veli Büyüküstün. Gerçekten tebrik ederim. G T A beşe ben kendim de adımı yazdırdım. <laughs> Benim elimde şu anda iki tane G T A beş var. Üçüncü de olsun isterim zaten. Şuradaki duvardaki afişlerden, benim oda resimlerimden biliyorsunuz her yerde G T A beş haritaları var. Ee, evet arkadaşlar, ilk on talihlimiz bu şekildeydi. Kendi her kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Şimdi yapmanız gerekenleri söylüyorum. Videonun açıklama kısmına bir e-posta adresi bırakıyorum. Şimdi benim şahsi e-posta adresim. Bu posta adresine kazanan arkadaşlar, bakın kazanan arkadaşlar isim, soyisim, telefon ve adres bilgilerini gönderecekler ki ben kendilerine kargo yapabileyim. Herhangi bir kargo ücreti ödemeyeceksiniz. Tamamen gelecek kargo, hediyenizi alacaksınız. Bu kadar. Ee, bana ek olarak başta da söylediğim gibi hediye ile beraber bir fotoğrafınızı yollarsanız, bu Let's Play videoları çekiyoruz falan, onların arasına bu fotoğrafları koyabilirim. Ee, en azından insanlar hediyelerin sizlere ulaştığını görebilirler. Çekiliş olayı benim çok hoşuma gittiği için çekilişlere devam edeceğim. Bizi takipte kalın diyorum. Fazla da uzatmaya gerek yok. Çok şanslısınız arkadaşlar. Vallahi ben kendimi de yazdım. Bir isim olarak kendimi de yazdım. Bana hiçbir şey çıkmadı. Yani, ee, var. Evet. Kendini yazıp çekilişte çıkan YouTuber'lar var. Ben YouTuber da değilim aslında da. Ee, yayıncılar var diyeyim. O kadar şanslı <laughs> değilmişim demek ki. Valla, e, ne diyeceğimi bilmiyorum. Şahsen şu videoları çekmekte çok zorlanıyorum. Hani Let's Play gibi değil. O yüzden çok da uzatmayalım. Aramıza katıldığınız için, çekilişimize katıldığınız için çok teşekkür ederim. iki bin on yedi yılı umarım sizlere daha büyük şanslar getirir ve mutluluk getirir diyorum. Bizi takipte kalın. İyi günler, iyi seyirler.